Ya kardeşim rap bu mu ya?
Gelmiş bana lirik diyor. Lirik ne oğlum? Kayra kim kardeşim? Bana adam akıllı isimler söyle ya.
Ya bir kere rap ne kardeşim, rap ne Allah aşkına?
Susun artık. Bırakın da kendi işimi yapayım. Siktiğimin hayatı stresten döker saçı üstüme gelinmesinden. Bıktım be arkadaşım derim hacı. Terk edeli kaç yıl olmuş akıl bacı. Bıktım lan hepinizden, oldum ben bir sabır taşı. Siktiğimin zihniyeti anlamasa da konuşur. Bu dinlediğim benim kinimin bir doğuşu. Oldum pis psikopat ve kendimle hep bozuşur. Beni hep terslediniz, bu da oldu sonucu. Amına koyayım kaltaklarını, kimsenin bir bildiği yok. Siklemiyorum diyorum fakat kafamda hep izleniyorum. Anlamasa da konuşur herkes, kimse beni dinlemiyor. Bunu hep izliyorum ve daha fazla kinleniyorum. Adım çıkmış, bilmediğim şeyler bile dinleniyor. Anlamsızca adım fazlasıyla kirleniyor. Aklım der ki yüreğime bir demir ol. Ben bile sizin gibi bokları hiç pislemiyorum. Şunu bilin ki rap benim kimliğim gibi. İsterseniz hayatınızdan ismimi silin. Ben işimi yaparım yine bildiğim gibi. Beğen diyen yok size, hiç siktirin gidin. Şunu bilin ki rap benim kimliğim gibi. İsterseniz hayatınızdan ismimi silin. Ben işimi yaparım yine bildiğim gibi. Beğen diyen yok size, hiç siktirin gidin. Siktirin gidin. Ben çoktan yanmışım bu yolda, kararımı vermişim. Ama birçok ibne gelir kesilir hayatının ermişi. Uğraşmışım bu yolda, zamanımı sermişim. Onlar için anlamsız bu yalanmışım dermişim. Kimine göre sınırımı çoktandır aşmışım. Bu yolda adımları sen değil ben atmışım. Şişirirler başı derler yanlış hep basmışım. Bırakın da ben yapayım hayatımda yanlışı. Bıraksam bile bile adam olmaz kendi başına. Olmuştur başkaları tarafından hep bir taşınan. Utanırlar belki bir gün bakıp kendi yaşına. Ama ihtimal bile vermiyorum saydığım her bir sapığa. Söylesene insanların bir önemi var mı? Duramazsın bir türlü, yerin sana dar mı? Cahillerle dolu sağım solum önüm ardım. Rapim bana yeter, geri sizde kalsın. Şunu bilin ki rap benim kimliğim gibi. İsterseniz hayatınızdan ismimi silin. Ben işimi yaparım yine bildiğim gibi. Beğen diyen yok size, hiç siktirin gidin. Şunu bilin ki rap benim kimliğim gibi. İsterseniz hayatınızdan ismimi silin. Ben işimi yaparım yine bildiğim gibi. Beğen diyen yok size, hiç siktirin gidin. Siktirin gidin.